FRPNet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kayra Keriküpçü. Bugün bir kutu açma videosuyla daha karşınızdayız. Bir süredir ara vermiştik. Bir süredir sürprizli kutuda çok fazla ulaşmıyordu elimize Loot Crate dışında. Bugün bir yerli sürpriz kutuyla karşınızdayız. Uzaklardaki Diyar ekibinin hazırladığı sürprizli fantastik geek kutu kapsül az önce elimize ulaştı. Kapsülü daha önce sitemizden sizlere duyurmuştuk. Uzaklardaki Diyar ekibinin bu sürpriz kutusunu. Aşağıda linki var, oradan detaylara bakabilirsiniz. İçinde birbirinden güzel sürpriz hediyeler olduğu söyleniyor. Özellikle kutu hakkında şöyle bir bilgi vereyim. 50 TL değerindeki standart kutunun içerisinden minimum 80 TL değerinde sürpriz hediye çıkacağı söyleniyor. Şimdi isterseniz hep birlikte kutuyu açalım. İçinde neler varmış birlikte görelim. Evet sevgili arkadaşlar, kapsül kutumuz burada karşımızda. Biraz yakından bakalım, şöyle elimize alalım. Kapsül beyaz karton bir kutu şeklinde gelmiş. Burada karton kutunun üzerine bir kapsül sticker yapıştırılmış. Üzerinde de şöyle çevirdiğimiz zaman görüyorsunuz işte koli bantıyla tutturulmuş bir kutu. Burada kutu benim adıma geldi. Kayra Küpçü frpnet diye geldi. Burada kapsülü görüyorsunuz. Şimdi tabii dış kutu çok önemli değil. Bizim için önemli olan içinde ne var ne yok. Asıl bundan bahsedeceğiz biraz. Evet, şimdi kutuyu açalım. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Buradan kenarlarından açıyoruz. Şöyle bakalım. Evet. İlk karşımıza çıkan şey iki tane mini figür. Birkaç renkli kutu, tişört ve kapsül oluyor. Öncelikle bunlar neymiş? Kapsül bir kartvizit mi diye bakıyorum. Hayır, bunlar stickermış. Kapsül sticker'ı. Bunları defterlerinize, buzdolabına, kapılara, etrafa yapıştırabilirsiniz. Şöyle iki tane kapsül sticker'ı gelmiş. Bunları hemen şöyle kenara koyalım. Biraz şöyle kutumuzu çekelim, o kenarda yer açalım kendimize. Bakalım burada ne varmış? Bir Dragon Ball mini figürü var. Dragon Ball Z serisinden bir anime manga serisinden bir mini figür var. Bunlar 3 inç boyutunda, yani yaklaşık 10 santim boyutundaki mini figürler. Oldukça da güzel. Kaliteli plastik PVC figür. Bunu da kenara koyalım. Burada da Dragon Ball Z için standı var zaten. Geçelim. Bir mini figürümüz daha var. Bu da Naruto serisinden. Bunun da işte standı artı ayakta durmak için destek çubukları var. Bu da poşetinde böyle gelmiş. Deminki poşetsiz de bu poşetli. Bu da yine PVC bir figür.
Burada küçük bir şişemiz var. Şişemizin içinde siyah bir parşömen, mor da iplikle tutturulmuş. Küçük, masanızın üstüne renk katabilecek ufak bir obje. Bir tişört var. Tişörte bakıyorum. Burada Star Wars görüyoruz ama bir Starbucks edasıyla görüyoruz. Şöyle açalım bakalım. Neymiş? Evet, Star Wars Coffee diye burada karşımıza çıkıyor Star Wars tişörtü. Starbucks göndermeli bir Stormtrooper'ın elinde kahve tuttuğu Star Wars Coffee. Oldukça kaliteli bir tişört. Bu arada kumaşı çok güzel. Bakalım hemen. Built by Crazy logosunu görüyoruz. Oldukça kaliteli, gayet giyilebilir. Güzel bir tişört olmuş Star Wars sevenler için. Ben çok severim, o yüzden sevdim. Burada 3 tane renkli kutumuz var. Sırayla bir bakalım. Önce mavi olana bakıyoruz. If you take the blue box, you'll wake up in the bed. <laughs> Matrix terimine girmeyeceğiz tabii ama bu mavi kutuda ne varmış bakalım. Salladığımızda şıkır şıkır ediyor. Şöyle açalım bakalım. Aa, evet, burada bir Harry Potter nesi görüyoruz? Kolyesi görüyoruz. Burada şıkır şıkır eder ne zinciriymiş. Bu bir hortkuluk sembolü. Bakın bu arada gümüş değil, metal ama bunlar anti-alerjen metallerden üretiliyor. Herkese uygun. Oldukça da güzel bir parça. Bunu kutusuna koyup tekrar şöyle koyalım. Kırmızı kutuda ne varmış bakalım. Bunu salladığımızda bir ses çıkarmıyor ama şöyle bakalım. Evet, burada bir yüzük var. Bu yüzük de yine metal. Yüzüklerin Efendisi filminden bir yüzük. Bu elflere verilen 3 yüzükten bir tanesi. Tam hatırlayamıyorum ama galiba Nenya bu. Ya Nenya ya da Narya ama Nenya yüzüğüne benziyor. Oldukça güzel bir parça. Erkekler için olmasa da kadınların keyifle takabileceği güzel bir yüzük olmuş. Bunu da kutusuna koyalım. Bakalım yine fantastik bir şey mi çıkacak 3. kutudan? Bu da biraz sallanıyor. Bir kolye olabilir. Bir zincir olabilir. Bakıyoruz. Aa, burada da bir Skyrim sembolü var. Yine kolye. Kolyenin zinciri değil ipi var. Burada plastik kaplı ipi var. Skyrim'de şöyle bir sembol olarak gelmiş. Yani silüeti, Skyrim logosunun silüeti. Normalde bir ejderha var. Yani o daha illüstratif bir sembol. Bu direkt onun silüeti şeklinde yine hemen hemen aynı metalden yapılmış diye düşünüyoruz. Yine güzel bir parça. Evet, kapsülümüz burada. Burada da Dragon Ball karakterinin standına takılan çubuk da varmış. Evet, burada ilk kapsülümüzü açtık. Uzaklardaki Diyar ekibine çok teşekkür ediyoruz bu güzel, fantastik ürünler için.
İlk kapsülü biz sevdik. Bu 50 TL değerindeki bir kutu ama içeriğinde 80 TL'nin üzerindeki eşyalar çıkıyor. Bu tür fantastik malzemelerin bize gelmesi, işte özellikle Harry Potter, Yüzüklerin Efendisi ve Skyrim nesnelerinin gelmesi oldukça sevindirdi. Buradaki anime manga figürleri de oldukça güzel. Benim çok fazla ilgim yok. Hani çok uzmanlığım değil ama severim. Yine güzel masamın üstünde renkli bir obje olarak yerini alacak hepsi. Uzaklardaki Diyar ekibine tekrardan teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki günlerde de yeni kapsülleri heyecanla bekliyor olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Fantastik videolar ve eğlenceli videolar için FRPNet'i takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.